Hele bir Didem'i kurtarmaya gitsin. Gösteririm ona gününü.
Gözünüzü dört açın.
Bunlardan istediğim zaman kurtulurum. Ama önce Murat'ın kimi kurtaracağını görmem lazım.
Bu yaptığınızı çok pahalıya ödeyeceksiniz. İmam kocam buraya gelip hepinizi tutuklayacak.
Tutuklayacak mı? İmamın adam tutukladığını nerede görülmüş? Polis mi kızım bu?
Murat! Murat kurtar beni Murat!
Boşuna bağırma kızım. Kocan diğer kızı kurtarmaya gitmiştir.
Benim kocam beni kurtaracak, tamam mı? Biz birbirimizi çok seviyoruz. Niye Zeynep'i kurtarsın ki?
Orasını bilemem. Zevkler ve renkler tartışılmaz. Ben olsam öbür kızı seçerdim.
Sen diğer kızı seç. Murat beni kurtaracak. Şu anda kocam büyük bir öfkeyle buraya doğru geliyor. O zaman böyle dalga geçebilecek misiniz bakalım?
Zeynep'i ben kurtaracağım ben, anlıyor musun? Ben kurtaracağım. Sen değil, ben kurtaracağım. Sen değil, ben!
Oğlum yeter bak, fazla uzattık. Ben kurtaracağım Zeynep'i.
Ulan çakal. Senin Zeynep'te gözün olduğunu biliyordum. Ama Murat, bak söyleyeyim ben. Ben o gözleri oymasını bilirim birader.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Ben kurtaracağım ulan.
Oğlum anlamıyor musun ya? He? Sen Zeynep'i kurtaramazsın, o kadar hızlı değilsin. Bunu kabullen.
Ben mi hızlı değilim lan? Ben sana şimdi, bir dakika, ben sana şimdi hızı gösteririm lan. Ben sana hızı gösteririm lan.
Hızı göstereceğim lan. Bırak lan. Bırak lan ayağımı. Bırak lan.
Hadi be Murat, gel artık. Amma da beklettin beni.
Bittin lan sen, bittin. Gel lan, bırak lan, gel.
Ne yapıyorsun?
Gel lan, bırak gelsin, bırak gelsin ha. Gel lan, gel.
Şimdi kocam buraya gelip size temiz bir dayak çekecek.
Henüz gelen giden yok canım. Belki de kocan öbür kızı kurtarmaya gitmiştir ha?
Hayır ya, hayır!
Zeynep'i ben kurtaracağım lan.
Amirim ne yapıyorsunuz? Yakışıyor mu size?
Oğlum ben kurtaracağım Zeynep'i. Niye o kurtarıyor? İnat değil mi lan? Ben kurtaracağım. Bırak beni. Bırak gel.
Yoksa Didem'i kurtarmaya mı gitti? Ben dururken o sinsi kızı kurtaramazsın. Yakarım seni.
Yoksa Murat o yüz Zeynep'i kurtarmaya mı gitti? Yok ya. Gitmez.
Bırak lan beni. İbo bırak diyorum oğlum. Ya amirim durun, ne yapıyorsunuz? Siz burada tartışırken zaman tükeniyor. Kızları öldürecekler, hadi gidelim.
Haklısın İbo. Gidiyoruz şimdi. Ben şimdi gidiyorum Zeynep'i kurtarmaya. Bak, sakın beni takip edeyim deme.
İkimiz de Zeynep'i kurtarırsak Didem ölür.
Ya bana ne? Bana ne birader? Ben gidiyorum, Zeynep'i kurtarıyorum. Gerisi sende. Hadi.
Yılmaz! Ulan ben ne yapacağım şimdi? Didem'i kurtarsam Zeynep trip atacak. Zeynep'i kurtarsam Didem başımın etini yiyecek. Neyse, en iyisi ben Didem'i kurtarayım.